La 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 la. Bugün çok mutluyum, çok mutluyum.
Ne oldu kızım, ne oldu? Niye bu kadar mutlusun?
Anne biliyor musun? İlk defa arkadaşlarım bugün beni dışarıya yemeğe çağırdı. Çok mutluyum bu yüzden. Bir sürü arkadaşım olacak burada. O yüzden çok mutluyum.
Bak sen, ne güzel bir sürü arkadaş edineceksin. O zaman Emel de gelecek mi seninle?
Bilmem, Emel'i aradım söyledim. Ben gelmem dedi. O kızları sevmiyormuş anne.
Niye sevmiyormuş ki? Ne oldu, aralarında bir şey mi oldu? Okulda kavga falan mı ettiler? Ne oldu ki?
Yok anne ya, bir şey olmadı. Emel onları iyi bulmuyor. Ama bence çok iyiler. Yani bence Emel kıskanıyor onlarla arkadaş olmamı.
Olsun. Emel'le sen çok önceden arkadaşsın. Onunla da aranı bozma, tamam mı kızım?
Ya tamam anne, sorun değil. Ben gidiyorum artık. Çok heyecanlıyım zaten.
Yavaş git kızım.
Tamam anne.
Ay nerede kaldı bu salak? Bilmem, birazdan gelir herhalde. Bir an önce gelse de biraz eğlensek. Aptal kendiyle arkadaş olacağımızı sanıyor bu yanımızdaki aptal gibi.
Ben daha ne kadar ayakta duruyorum?
Dur dur dur, 15 dakika daha dur.
Ama 2 kere 15 dakika oldu.
Senin matematik öğretmenin kim ya? Biraz daha dur. <laughs> Alemsin kız valla. Alemsin. Dur dur ayakta bu salağı. Ay bu salaklar olmasa biz böyle akıllı ve zekiler nasıl eğlenecektik acaba? Aynen. Gerçekten nasıl eğlenecektik? Bu arada botoksun da harika duruyor. Evet, yeni yaptırdım. Harika oldu.
Ben geldim, merhaba.
Niye bu kadar yoruldun?
Biraz hızlı geldim de o yüzden.
Kilodan demiyor da şişkoluktan yorulmuştur ancak bu. <laughs>
Yok, ondan değil. Zaten gelirken otobüse binmiştim.
Hı hı, yağlarını da getirmeyi unutmasaydın. <laughs> Kanka ne yapıyorsun ya? Çok iyi espriydi. Otobüste yağ alımı yasak demediler mi?
Anlamadım.
Hayvanları almıyorlar ya, senin yağlarınla seni nasıl alıyorlar çok merak ettim doğrusu.
Yani öyle bir şey olmaz ki zaten.
Yağlarına ayrı ücret ödüyor musun otobüse binerken? <laughs> İyi espriydi kız kanka. Aynen, çok iyi espri yaparım.
Dediğinizden hiçbir şey anlamıyorum. Sen bir şey anladın mı Umut?
Yo, ben anlamadım. Zaten kaç saattir ayakta durduğum için yorgunum.
Niye ayakta duruyorsun ki?
Spor olsun diye. Spor yapmayanların hali belli sonuçta. <laughs> Değil mi Umut? Spor sağlıktır sonuçta. Sana da tavsiye eder. Kanka kızı ne yaptın öyle? Ne yapayım? Yemesin biraz. Yemiş yemiş sıçmamış herhalde. <laughs>
Ben sizin davet etmenize çok sevindim. Yeni arkadaşlıklar edineceğim diye. Okulda hiç konuşamıyorduk. Tatilde böyle bir davet yaptığınız için teşekkür ederim.
Evet ya, seni çok özledik. Özellikle göbeğini. Görmeden duramıyoruz. Öyle değil mi Elif? <laughs> Aynen öyle. <laughs> İpekciğim, hiç duramıyoruz. Ay neyse, ben lavaboya gidiyorum. Tatlım, sana da tavsiye ederim lavaboya gitmeyi.
Ne?
Yedikten sonra sıçmayı öğren bir an önce. <laughs> Tamam mı tatlım? Neyse ben çıkayım artık lavaboya.
Ama ben bir şey yapmadım ki. Sanırım bana dalga geçiyorlar.
Hadi yemek söyleyelim.
Peki olur. Ben hemen söyleyip geleyim isterseniz.
Yok yok, ben senin yerine söylerim.
Peki teşekkür ederim.
Ay, dikkat et, koltuğu kırarsın sonra. <laughs>
Yok kırmam.
Sonra ödemek zorunda kalırız. Dikkat et, koltuğu kırma, tamam mı canım? Yağlarını biraz şu tarafa biraz şu tarafa yerleştir. <laughs> Hemen gidip yemek söyleyeyim ben.
Sen niye ayaktasın? Otursana.
Yok, benim ayakta durmam iyi.
Ya otursana işte.
Peki tamam.
Bunlar neden böyle davranıyor? Hiçbir şey anlamadım. Kendileri davet ettiler hep.
Ben de bir şey anlamadım. Ama bence sanırım onlarla takılmamamız gerekiyor.
Nedenmiş ki o?
Çünkü bizle dalga geçiyorlar sanırım.
Yo dalga falan geçmiyorlar. Bir kere arkadaş olmak istiyorlar. Arkadaşlar arasında şaka olabilir.
Öyle mi? Şaka mı yapıyorlar bize?
Evet şaka yapıyorlar. Böyle bir şey söyleme bir daha.
İyi tamam, söylemem.
Ben de bir lavaboya çıkıp geliyorum.
Peki tamam.
Nerede kaldın sen ya? Herhalde bu şişkoların tuvalet sıçması da uzun sürüyor kanka. <laughs> Aynen, herhalde uzun sürüyor.
Şey yok, ben elimi yıkadım sadece. Hem de bu kadar yemeği neden söylediniz ki?
Ancak yeter diye. Sonuçta öküz gibi yiyorsundur sen. Senin için söyledik, ne kadar iyi arkadaşız, öyle değil mi?
Ben size ne yaptım da bana böyle davranıyorsunuz?
Aa, daha yeni mi fark ettin nasıl davrandığımızı? Aynı su aygırı gibisin. Biraz dikkat et, iyiliğin için söylüyoruz.
Bu iyiliğim için söylemek değil. Bu bildiğiniz kalp kırmak.
Seni birileri uyarmasa hiç kendine geleceğin yok bence. O yüzden biz uyarmamız lazım, değil mi kanka? Uyarıyoruz, insanlık da yaramıyor bazılarına. Bence de yaramıyor.
Ama
Aması falan yok. Biraz zayıfla, iyiliğin için söylüyoruz. Baksana şişkosun işte. <laughs> Gerçekten acıdır değil mi? Öyle değil mi kanka? Aynen öyle yani, gerçekler acıdır. Şu gelene bakın. Kim geldi kızım? O buraya gelmiş. İnanmıyorum. Daveti kabul edeceğini beklemiyordum.
kim geldi ki? İnanmıyorum. Okuldaki o çocuk gelmiş. Onun geleceğini bilmiyordum.
Sana tanıyor musun ki onu?
Evet, okulda görmüştüm sadece de.
Ha, okulda yani. Başka yerde görmedin, öyle değil mi?
Hayır görmedim başka yerde.
Ne haber kızlar?
İyiyiz, ne yapalım? Burada su aygırı doyuruyorduk. <laughs> Kanka ne yapıyorsun sen ya? İyilik yapıyorduk ama yani. Su aygırı doyurmak kolay değil.
Su aygırı mı?
Su aygırı mı? Burada öyle bir şey yok ki.
<laughs> Kendini de bilmiyor. Daha şu anda cinsini öğrenememiş.
Onun karşısında beni rezil ediyorlar.
Anladım kızlar. Afiyet olsun o zaman size.
E sen de bize katılsana. Bir şeyler yerdik hem beraber. Sen de bir su aygırı doyurabilirsin hatta. Doğaya biraz katkın olur. <laughs> Kanka yeter bu kadar. Espri yaptın, karnım ağrıyor artık gülmekten. Botokslarım bozulacak. Ama ne yapayım ya? Çok eğleniyorum bu kızla.
Burada eğlenecek hiçbir şey göremiyorum ben.
Ne diyorsun? Sen bize karşı mı geliyorsun? Aynen bize karşı mı geliyorsun?
Hayır, beni buraya arkadaş olmak için çağırdığınızı zannettim. Ama o amaçla çağırmamışsınız. Belli ki benimle dalga geçmek istiyorsunuz sadece. Ama buna daha fazla katlanabileceğimi zannetmiyorum. O yüzden gideceğim.
Ya gidersen git. Zaten seni arkadaş olarak aramıza alacağımızı mı sanıyorsunuz? İki aptal da buraya gelmiş ne yapıyor? Kanka sen ne yapıyorsun? Spor yapıyorum kanka, spor. Sana da tavsiye ederim şişko.
Hey kızlar biraz sakin. Niye böyle konuşuyorsunuz? Neyse ben karışmayayım, gidiyorum.
Ay senin yüzünden o da gitti.
Benim yüzümden hiçbir şey olmadı. Siz bilerek bizi aşağılamaya çağırmışsınız. Gidiyorum.
Öf ya, gidersen git hadi.
<laughs> Her şeyden nefret ediyorum.
Kızım ne oluyor? Arkadaşlarına günün nasıl geçti?
Anne bana hiçbir şey sorma. Hiçbir şey sorma onlarla ilgili. Daha fazla yiyeceğim. Hep onlar yüzünden oldu her şey. Hep onlar yüzünden.
Kızım ne oluyor? Niye ağlıyorsun? Arkadaşlarına zaman nasıl geçirdin?
Onları sorma diyorum anne bana. Bilerek mi soruyorsun? Anlamıyorum doğrusu. Allah'ım yarabbim. <laughs> Ben odama gidiyorum.
Kızım gel buraya.
Hayır, hiç kimse rahatsız etmesin. Odamda duracağım. Alo. Efendim?
Bugün görüşeceğimiz yere gelmedin.
Evet. Benim işim çıktı da o yüzden. Annemgil izin vermedi de dışarı çıkmama.
Ha, ondan dolayı. Ben geldim pizzacıya, sen orada yoktun. Hatta okuldaki kızları gördüm. Artık seni görmek istiyorum aslında. Hem bizim okuldasın hem de kim olduğunu söylemiyorsun.
Ben kapatmam lazım. Annem geliyor.
Peki tamam, sonra konuşuruz.
Onun karşısına bu şekilde çıkamam. O da benden dalga geçer. Rezil olurum. <laughs>
Kanka?
Efendim?
Niye ağlıyorsun? Annem beni aradı. Büşra çok kötü ağlıyor dedi. Telefonlarımı da açmıyorsun.
Açmak istemiyorum. Yalnız kalmak istiyorum. Beni yalnız bırak.
Ama kanka eğer onlar seni üzüyorsa onlarla arkadaşlık yapmayı kes.
Git buradan lütfen. Ben sadece çok arkadaşım olmasını istiyorum. Hepsi bu, tamam mı? Hepsi bu.
Çok arkadaşın olsun diye kendi kalbini kırdırıyorsun.
Ya sen de bana karışma. Senin hiç arkadaşın yok diye benim arkadaşlarımı da kıskanma. Tamam mı?
Ben mi kıskanıyorum Büşra? Şu an üzgün olduğunu biliyorum. O yüzden kalp kırıcısın.
Hayır. Üzgün falan değilim, tamam mı? İstemiyorum. Sen de beni anlayacak değilsin. Onlar sahte arkadaşım falan değil. Belki de ben yanlış anlıyorum kendim kilolu olduğum için.
Tamam, bir şey söylemiyorum. Gidiyorum ben.
Gidersen git. Bir daha da gelme. Allah Allah. Efendim?
Ya dün canım sen bizi yanlış anladın. Bugün Aley'in doğum günü var. Sen de gelsene.
Aley'in doğum günü mü?
Evet, ya sen bizi gerçekten dün yanlış anladın. Bizim kötü bir niyetimiz asla yoktu senin için. Sen de gel hadi. Hadi bizi affet. Lütfen özür dileriz.
Tamam ama ben gelmek istemiyorum ya.
Ama hadi bizi kıracak mısın? Arkadaş arkadaşı kırar mı? Çok ayıp bir kere.
Peki tamam. Gelirim hemen ben.
Peki hadi gel gel.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Aa bakın kızlar kim gelmiş doğum gününe. Salak ya yine gelmiş. Hadi gel gel. Sen suya alışkınsındır zaten.
Anlamadım.
Hemen başlama kanka. Hemen terk edip gidiyor. Yok bir şey. Arka tarafa geç aman dikkat et diyoruz.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben buradan bir kola alayım müsaadenle.
Tabii tabii alabilirsin.
Çekilmene gerek yok, sorun yok.
Olsun, belki ulaşamazsın diye düşündüm de o yüzden.
Yok yok, ulaşırım, sıkıntı değil. Sen bizim okulda mıydın?
Hı, evet, aynı okuldayız. Hatta aynı sınıftayız.
Aynı sınıfta mı? Hiç görmedim seni. Gerçekten şu an şok oldum. Sanırım saçlarımdan önümü göremiyorum, bence aptal biriyim.
Yo aptal değil. Belki ben fazla görünmezim. O yüzdendir. Yani kimsenin dikkatini çekmiyorum.
Olsun, şimdi tanışmış olduk bence.
Evet, olduk tabii ki şimdi.
Aslında benim bir kız arkadaşım var.
Nasıl anlamadım?
Benim diyorum, bir kız arkadaşım var.
He, o ne olmuş ona?
Onunla yüzleriniz çok benziyor.
Olabilir ya. İnsanlar birbirine benzer, öyle değil mi?
Ama fazla benziyor biraz.
<laughs> Tabii ki de ben olacak değilim senin kız arkadaşın.
Zaten ben onu normal realde görmedim. Ama çok hoşlanıyorum ondan. Sadece telefonda görüştük. Bizim okuldaymış ama onu da tanımıyorum. Dediğim gibi gözlerimin önüne saçlar gelince sanırım bazılarını görmüyorum bence. Hem doğru söylüyorsun. Sen olamazsın. O farklı biri.
Nasıl? Ne olarak farklı biri?
Yani o görünüş olarak biraz farklı.
Hey hadi gelin buraya.
Geliyoruz.
Görünüş olarak farklı ha? Yani bana diyor. O kadar onur kırıcı bir şey ki bu.
Daha gelecekler. Bir saati falan var gelmelerine. Ondan önce isterseniz denize girelim.
Yok ben almayayım kızlar. Teşekkür ederim.
Sen girmek istemez misin?
Yok, hayır, ben istemiyorum.
Aa neden ama? Hadi bakalım. Bu yatada bu kadar ağırlık fazla öyle değil mi? <laughs> Aynen kanka. Biraz dinlensin yat sonuçta. O kadar para.
Yok yok, ben istemiyorum, teşekkür ederim. Ama denize girmek istemiyorum.
Hadi hadi gireceksin. Aynen hadi gireceksin bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi gir bakalım gir gir.
Ya hayır, istemiyorum, üstüme gelmeyin lütfen.
Hadi dediysek hadi.
Yok hayır, istemiyorum.
İstiyorsun bence. Hadi gir bakalım.
Ya ne yapıyorsunuz siz? Niye bunu bana yapıyorsunuz?
<laughs> Su aygırı yerini buldu şimdi. Çok iyi attık. Nasıl gücüm yetti, ben de kaslanmıştım ama yani spor yapa yapa çok iyi.
Sizden nefret ediyorum. Bunu bana yapmaya hakkınız yok. Yok.
Kızım ne oluyor? Niye ağlıyorsun?
Yok bir şey anne. Beni yalnız bırak.
Kızım ne oldu? Bana da anlatsana. Hiçbir şeyini anlatmıyorsun ve sürekli ağlıyorsun ve sadece yemek yiyorsun.
Evet anne, çok yemek yiyorum. Çok yiyorum. Durduramıyorum çünkü kendimi. İnsanların beni anlamamasından nefret ediyorum. Onlar böyle yaptıkça ben daha çok yemeklere düşüyorum. Daha fazla yiyorum. Hiçbir şeyin farkında değiller. Anne.
Ne oldu kızım?
Anne, bugünden sonra kendime bir söz verdim.
Ne sözü kızım?
Kendim için ama başkaları için değil. Bu kiloların hepsini vereceğim. Onlar beni ezikledi diye değil. Onların yaptığı bir insanlık değil. Ama kendi sağlığım için yapacağım bunu.
Aferin kızım. Ben de seni destekliyorum.
Anne, sonra göbeğimde bir şey kalırsa babama yaptıracağız ama. Benim babam doktor. Ben niye bu kadar kilolu geziyorum anne?
Ama kızım sen estetik ameliyatı mı olmak istiyorsun?
Anne lütfen. Evet anne, istiyorum. Bu benim kararım.
Tamam kızım. Sen belirli bir kiloya gel. Ondan sonra tekrar konuşuruz bu konuyu.
Peki anneciğim, teşekkür ederim.
Kızım hadi yemek hazır.
Hayır anne, spor yapıyorum, yemek yemeyeceğim. Bugün diyet menümü hazırlamamışsın.
Peki kızım o zaman.
Hiç vazgeçmeyeceğim. Asla vazgeçmeyeceğim. Elimden geleni yapacağım bunun için. Vazgeçmezsem, pes etmezsem hiçbir şey hayatta benden daha güçlü değil. Bunu biliyorum. Asla vazgeçmeyeceğim. Ne olursa olsun asla vazgeçmeyeceğim. Pes etmeyeceğim.
Kızım hadi gel, yemek hazır.
Tamam anne, geliyorum.
Yeter bu kadar spor. Gel yukarıya.
Tamam anneciğim, geliyorum hemen. Efendim?
Ya sen neredesin? Ne zamandır görüşemiyoruz canım arkadaşım. Seni çok özledik biliyor musun? Yaz tatilinin sonuna geldik neredeyse. Hala ortada yoksun.
Demek beni çok özlediniz öyle mi?
Evet evet, hasretinden yanıp tutuşuyoruz şu anda. Parktayız. Hadi gelsene.
Peki, tamam geliyorum.
Aptal bu kız ya. Birazdan damlar. Aynen damlar. Biraz dalga geçeriz. Dalga geçmeyi özledim onunla şahsen.
Merhaba.
Merhaba. Siz de kimsiniz? Merhaba. Aa, sen de kimsin ya? Çok güzel gözüküyorsun. Parkta mı gördün yanımıza geldin?
Yo, beni siz davet etmediniz mi buraya?
Biz mi? Biz mi davet ettik?
Evet, siz davet ettiniz. Ben Büşra.
Büşra mı? Şu bizim okuldaki şişko ama sen daha Koydun.
Bu çok normal bir şey. Her insan kilo da alabilir, zayıflayabilir.
Ama çok farklı olmuşsun.
Yo, ben aynı benim. İçimdeki ruhtaki kişi aynı ben.
Çok değişik olmuşsun. Çok güzel olmuşsun. Harika. Bayıldım. Bak biz o kadar iyi arkadaşız ki bizim sayemizde zayıfladın aslında. Sana iyilik yaptık, öyle değil mi?
İyilik mi? Siz bence kızlar kendinize bir iyilik yapın. Gidin de şu botokslarınızı aldırın. Bu yaşta o kadar botoks yaptırmışsınız ki kendi suratınızı göremiyoruz. Gerçi sizin kendi suratınız yok diye botoks yaptırdınız değil mi? Çünkü sizin yüzsüzlüğünüzden dolayı böyle olmuş olabilir.
Çok iyi espri de yapmaya başlamış bizim gibi.
Ben asla sizin gibi olamam, merak etmeyin. Bedenim değişmiş olabilir ama ruhum asla değişmez. Ben yine benim ve benim yüzsüz insanlarla konuşabilecek tek kelimem yok.
Sen de mi bizim okuldansın? Kızlar çağırdı da. Ben okuldakileri...
Evet ya, sen okulda kimsenin suratını hatırlamazsın, öyle değil mi?
<laughs> Evet, beni nereden tanıyorsun ki?
Hayır, ben de seni tanımıyorum. Ya daha doğrusu artık tanımıyorum.
Neden, ne yaptım ki?
Bak.
O ne?
Bak bak. O okuldaki tanımadığın, hani fotoğrafımı gönderince de o kız mıydı dalga geçtiğin kız benim.
Sen misin o? Ama sen çok değişmişsin.
Evet, çok değiştim.
Yani ben orada öyle demek istememiştim.
Tam olarak da öyle demek istemiştin. Tarzım değilsin demiştin. Kibarca hakaret etmiştin. Onlardan bir farkın yok benim için.
Ama bana bir şans versen.
Sana şans vermeyi çok isterdim. Ama bakıyorum da şöyle etrafıma ve sana artık tarzım değilsin.
Ama bir dinleseydin.
Merhaba.
Buyurun, birine mi bakmıştınız?
Benim ben.
Kimsiniz anlamadım.
Ben işte Büşra.
Büşra? Şaka yapıyorsun. Nasıl yani?
Nasıl yani falan yok.
Çok değişmişsin.
Hayır, hiç de değişmedim. Tamam, bedenen değişmiş olabilirim. Ama yine o aptalca espri yaptığın, beraber güldüğün arkadaşınım ben. Özür dilerim. Sen haklıydın. Onların hepsi sahteydi. Hiçbiri gerçekçi arkadaş değildi. Ama ben seni dinlemedim. Tek gerçek dostum sensin. Beni affet lütfen.
Tabii ki de affediyorum seni. Her zaman seni çok merak ettim. Aramak da istedim. Ama belki kızarsın diye arayamadım. Ama sonunda şimdi kavuştuk. Öf, neyse ya, duygusallaştırma beni, ağlayacağım şimdi.
Tamam be, duygusallaştırmıyorum. Hadi eski günlerdeki gibi yapalım mı?
Yapalım.
Hemen gidip marketten cips alalım. Bir sürü abur cubur alalım. Ve Alacakaranlık serisi baştan başlayalım.
Oley! Bence de baştan başlamalıyız.
Hadi gidelim o zaman.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Şuradan size hemen saç kodunu da vereyim. Siz istemeden ben vereyim arkadaşlar saç kodunu. Şu face zaten diğer şeyde olması gerekiyor. Evet, saç kodunu şuradan alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir video yapmak istedim arkadaşlar. Her zaman gülüp eğleniyoruz. Herhangi bir, sadece bu konuda değil arkadaşlar. Sadece kilo konusu değil. Zorbalığa uğradığınız bir konu varsa bunu değiştirip dönüştürebilirsiniz. Ama bunu başkaları için değil, kendiniz için yapmalısınız. Ve bunu yapan zorbalar da bir gün emin olun hayat insana karma is loading olur. Aynısı sizin karşınıza çıkar. Başka şekilde çıkar. Normalde çıkar. Her şekilde bir zorbalığa çıkacağınız konu çıkar yani. O yüzden hayatta kime nasıl davrandığınıza dikkat edin. Her zaman mutlu olun. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bye bye.